Şöyle bir sağdan bir müsaade eder misiniz bana?
Giden giden çocuk. Vay ne şanslı, harika. Sana dedim sana. Yok, en arkadakine. Sana dedim çok şanslısın. Tamam mı? Dedim ki çok şanslısın. Farkında mısın?
Farkındayım.
Tamam o zaman.
Başkanım, anneler günü kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun Başbakanım.
İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener şu anda Beylerbeyi Hacı Sabancı Anadolu Lisesi'ne geldi. Son hazırlıklar tamamlandı. Şimdi oyunu kullanacak.
Evet, bayağı büyük.
Meral Hanım, Meral Hanım, Meral Hanım.
Ben atarken yapacağım, imzamı yapayım.
Muhabirler, mikrofonları indirin arkadaşlar. Arkadaşlar, hanımefendi.
Hadi, hayırlı uğurlu olsun.
Meral Hanım, Meral Hanım.
Ülkemize hayırlı etsin. Sizlere, gençlere hayırlı etsin inşallah. Kolay gelsin.
Arkadaşlar bakın. Muhabir arkadaşlar.
Ben ve ailem İnşallah hayırlara vesile olur. Bu seçimin öncelikle milletimiz için, sonra ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah çok güzel bir çalışma yürütüldü. Özellikle Millet İttifakı olarak uyumlu, birbirine yol veren, birbiriyle dostluk içerisinde, birimiz bir şehirdeyse diğer arkadaşımız bir başka şehirde çalıştık. Ve iddia ediyorum en fazla seçmene ulaşan bir organizasyonun içinde yer aldık. Sordum arkadaşlarımıza, ben 54.49 özür dilerim 45 yerde şey yapmışım, miting yapmışım. 54 noktada da program yapmışım. Sadece ben. 66 civarında, 66 noktada Sayın İmamoğlu, Sayın Mansur Yavaş aynı şekilde, Sayın Kılıçdaroğlu aynı şekilde. Yani hepimiz çalıştık ve çok fazla insana ulaşıp dertlerimizi anlatmaya çalıştık. En önemlisi de kutuplaştırmadan, yani bu seçimde Millet İttifakı'nın bileşenleri olarak yapmaya çalıştığımız şey bizim seçmenin derdini dinleyip onlardan aldığımız bilgiler ışığında çözümler üretmek, projeler üretmek ve seçmen veli nimettir ki benim 3 yıldır Türkiye'de bunu öne çıkarmaya çalıştığım esnaf gezerek bir tutumdu. Milletimiz patrondur, seçmenimiz veli nimettir tavrını, tutumunu öne koymaktı. Çok iftiralar, çok hakaretler, çok abuk sabuk şeyler yaşadık ama hiçbirinin şu an itibariyle önemi yok. Bundan sonra herkesin hür ve vicdanına danışarak kullanacağı oyların sandıktan çıkan sonuçlarına, yani milletimizin sandığın içine attığı oyların sonuçlarına hepimizin saygı gösterme, yani talep eden kimdir? Siyasetçidir. Talep edenlerin buna saygı göstermesi ve çıkan sonuca amenna, saddekna demesi, baş üstüne demesi kısmına geçiyoruz artık. Bu aziz milletin vereceği karar bizlerin başı üzerinedir, başımızın üstündedir. İnşallah her şey güzel ve iyi olacak. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ankara'da. Ankara'da.
Anneler Günü, Anneler Günü ne söylemek istersiniz?
Evet, anneler günüdür. Bütün annelerin bugününü kutluyorum. Evlat sahibi olsun olmasın bütün kadınların anneler gününü. Çünkü doğurma yeteneği bir tek bizde. Dolayısıyla kutluyorum. Bu arada tabii şimdi bunu hemen yayınlamayacaksınız ama bir anneler günü hediyesi de isterim yani. <laughs> Evet. Sağ olun.
Ben de istiyorum lütfen. Ben de lütfen.